Ama belki bu yeni başlayan ilişkilerde, evliliklerde olabilir de diyelim ki 10 yıllık bir evliliğim var. Ben hiçbir zaman işte çorbayı, işte suyu, ne bileyim sofrayı hazırlarken öyle hani dişi dişi kadınsı hareketlerle kurmamışım. Birdenbire ilişkim canlansın diye o sizin bahsettiğiniz kişileri örnek alıp öyle sofralar kurmaya başlıyorum.
Önce bir eşiniz yadırgayacak. Önce siz yadırgayacaksınız zaten. Çünkü başta oturmayacak. Ben buna hep şuradan örnek veririm. Bu sarı gömleğimi giyiyorum. Şimdi bunu alırken giydiğim halde mesela durmuyor üzerimde. Çünkü ben bunu kullanırken ona göre bir aksesuar kullanıyorum, ona göre bir makyaj kullanıyorum. Bunu kendime uyarlıyorum. Bu davranışlar da böyledir. Davranışı ilk önce alırız. Aldığımız zaman üzerimize tam oturmaz. Daha sonra kendi karakteristik yapımla, kendi kişiliğimle harmanlarım onu. Ve biraz o davranışı kendime, biraz kendime o davranışa iç içe sokmaya çalışırım. Sonunda da ben çıkar. O yüzden bunları biz öğretiriz. Öğrettiğimizin sonucunda her kadın fabrika çıkışı gibi aynı olmaz. Bu bende başka durur, bir başkasına başka durur.
Mesela bazı kadınların doğal yapısıdır böyle. Mesela doğuştan öyle doğmuş, doğuştan seksi doğmuştur. Konuşması, saçını atışı, endamı falan değil mi? Doğuştandır. Ama bazı kadında da bu yok mesela. Ayna karşısında hangi cümleleri sarf edip de, hani dediniz ya ses tonunuz bile çok önemli. Kafa sesiyle konuştuğunuzda erkek bazen iğreti olabiliyor. Ay sussa da sesin çok çıkıyor diyebiliyor. Mesela onu nasıl dengeleyeceğiz? Hangi egzersizleri veriyorsunuz danışanlarınıza?
Nefes egzersizleri bizim için çok önemlidir. Çünkü nefes egzersizleri aslında beynin düşünce yapısını çok sakinleştiren, bizi kaygıdan uzaklaştıran egzersizlerdir.
Nasıl yapıyoruz? Yani örnek de istiyorum ki seyircilerim de belki yapmak isteyenler yaparlar.
Vereyim. Tamam. Bu mesela bizi kaygıdan çok uzaklaştıran, sakinleştiren, sürdürülebilir halde yapılırsa, yani devamlı halde yapılacak.
Yani çok hızlı konuşup kafa sesiyle konuşan, ya ben bir türlü gerçekten seksi olmayı başaramıyorum ve gerçekten o sesimi kontrol edemiyorum. Başka kadınlar gibi böyle daha naif, daha zarif konuşamıyorum diyenler için örnek vereceğiniz cümleler ve egzersizler olsun lütfen.
Sabaha artı bir davranışı çok önemserim.
+1.
Artı bir davranış. Bizim her sabah bir sabah rutinimiz vardır. Kalkarız ve hepimiz mesela günlük rutininizi düşündüğünüzde yataktan kalktığınız andan ilk yarım saat standarttır. Herkesin aynı periyodu vardır. Örnek veriyorum, sabah bir kahve içme alışkanlığınız varsa eğer uyandığınızda bunu yarın sabah pencerenin karşısında yapın. Yani açın pencerenizi, bırakın bir üşüyün ya da bir çıkın bir balkona. 5 duyu açıkken nefes egzersizi sabaha eklendiğinde bizim gün içerisinde düşünme ve davranma şeklimiz değişir aslında. Çünkü biz Her sabah aynı şekilde uyandığımızda beyin diyor ki bugün de farklı olan bir şey yok. Dolayısıyla devam eden süre içerisinde 24 saat boyunca aynı kararları alabilirim. Dolayısıyla bugün yaşadığım günün dünden bir farkı olmuyor. Ve ben aynı hayatı yaşamaya devam ediyorum. Oysa ki sabaha artı bir davranış eklediğimde onu şaşırtıyorum ve bir şey yapıyorum. Sakinleşebilmek için, kendimi ses tonumla, hareketlerimle yavaşlatabilmek için sabah 5 duyum açık bir nefes egzersizine ihtiyacım var. Örnek veriyorum, elimde bir kahve mi var? Kahvenin kokusunu fark ederek, yani lıkır lıkır içeriz biz kahveyi. Kahve içtiğimizi çok anlamayız aslında. Onun kokusunu fark ederek içtiğimde ağzımı ıslatmasını, boğazımdan geçerkenki sıcaklığını, vücuduma karışmasını fark ederek içmeliyim. O kahveyi ya da suyu, neyi içiyorsam. Bu yavaşlama egzersizidir. Buyurun.
<laughs> Biz ne yapıyoruz? Bütün o işte kocanla, kayınvalidenle, çocuklarla olan sorunları düşünerek içiyorsun. İçiyorsun, içiyorsun. Bir bakıyorsun ki o sinirle zaten kahve kalmamış.
<laughs> Çok farkında değiliz. Bunu yapabilmek de her an mümkün olan bir şey değil zaten. Çünkü beynimiz bizi tehlikelerden koruyabilmek için çalışır. Tabii ki de düşüneceğim beni tehdit altına sokan durumları. Ancak bu işte kaygıdan arındırabilmek için yaptığımız egzersizler. İçtiğimi fark edeceğim.
İçtik. Evet.
Gördüğümü fark edeceğim. Yani penceredeyim ya. O komşunun penceresinde o görmediğim çiçeği fark etmem lazım. Ona baktığımda bana hissettirdiği bir duygu var. Bana iyi gelen bir duygu var. O duyguyu fark etmek üzerine baktığımı görme hali. İçtiğimi, ağzımdaki tadı fark ediyorum, gördüğümü fark ediyorum. Şehrin bir sesi var, onu duyuyorum. Şehrin bir kokusu var, onu duyuyorum. Ve yavaş yavaş dikkatimi nefes kanalına vermeye başlıyorum. Nefes kanalı dediğimiz şey üst burunla dudak arasındaki şu bölgedir. Dikkatinizi buraya vererek sadece karına, göğüs hiç hareket etmeyecek. Sadece karın tam dolacak, duracağım. Tam boşaltacağım. Aldığımdan daha yavaş bir sürede boşaltacağım ve duracağım. Nefes 4 adımdır. Al, tut. Daha uzun sürede ver, tut. Bir dakikalık süre içerisinde ne kadar az sayıda nefes alırsanız bizim için o kadar önemli. Anlattığım egzersiz kolay bir egzersiz değil. Hem göreceğim, hem duyacağım, hem koklayacağım, ağzıma vereceğim, dikkatime işte nefes kanalına vereceğim, karnımı kolay bir egzersiz değil. Yapabildiğiniz kadarı bizim için önemli. Yaptıkça göğsün hareket etmediğini, kaygı bölgemiz burası. İzin vermez onlar karnına geçmesine aslında. Önce hep karın şişer. Denesinler mesela şimdi ekran başında. Geçmiyor o. Hep böyle göğüs şişer ya da aynı anda bir karışır orası. Yaptıkça azalacak. Çünkü zihin sakinleşecek. Beden sakinleşecek ki zihin esnesin.
O yüzden yavaşlama egzersizleri bizim için önemlidir. Bunu yaptıkça kendimi kontrol edebildiğimi fark edecek ve ben artık ses kaydı yapıyorum ya, işte açtım. Havadan sudan ne söylediğimin önemi yok. Çünkü sesimin ritmini dinlemek için yapıyorum aslında baştaki kayıtları. Havadan sudan bir arkadaşımla yaptığım telefon konuşmasını bile kaydedebilirim. Daha sonra bir insanla nasıl konuştuğumu bile gözlemleyebilirim. Dikkat ettikçe, otokontrolümü arttırdıkça yavaşlatabilirim kendimi.
Yani mesela telefonunuzun sesler bölümüne giriyorsunuz.
Hı hı.
Kayıt alıyorsunuz.
Evet.
Ne diyoruz burada? Mesela yapsanız.
Örnek veriyorum, bir arkadaşımla konuştuğum günlük bir konuşmayı da yapabilirim. Ya da bunu yaptım yaptım ve artık ses tonumu çok da beğenmedim. Aynı cümle kalıplarını acaba biraz daha yavaş, şu anda anlattığım gibi. Aslında söylüyor olduğum cümlede bir şey yok. Sadece ses tonumu, konuşma ritmimi biraz daha yumuşak, biraz daha naif bir hale getiriyorum. Söylediğim cümlelerin ne önemi var? Çünkü karşı tarafta partnerimi bir şeye ikna ederken karşımda partnerim olduğu için benim o kadın halime, naif halime, isteyen halime ihtiyacım var. Ama bir arkadaşımla konuşurken gayet rahat, aksiyonlu konuşabilirim ya da daha hızlı konuşabilirim. Sesimi yükseltebilirim, indirebilirim.
Yani burada şu amaç şu. Kişi kendi sesini duyacak. Kendi sesindeki o telaşı, o hızlılığı bir anlamda daha aşağı çekebilmek için, yavaşlatabilmek için ses egzersizleri yapacak.
Yavaşlatacağım. Evet, fark ettirmeden ikna teknikleridir bunlar. Bir bakarsınız diğer tekniklerle,
Ya bununla gerçekten erkek kalır mı ya da bununla gerçekten erkek sever mi?
bunun çok erkeği kadını yok biliyor musunuz? Bu
Bunu ama erkekler yapmıyordur herhalde, değil mi böyle?
bizim beynimizin çalışma yapanlara daha kolay ikna oluyoruz. Yani ona bakar.
Bunu yapan erkek var mı böyle kendi sesini kaydedip daha seksi?
Bunlar aslında çok bilinçli, biz sadece bunun bilinçli halde yapılabileceğini öğretiyoruz. Oysa ki bunlar bizim yaratılışımızda var olan özelliklerimiz, keşfedilmiş, işte araştırmalarla ortaya çıkmış, buralardan ikna oluruz diye bilim ortaya koymuş, biz de anlatıyoruz. Oysa ki dışarıda insanlar bunu bilerek ya da bilmeden yapıyorlar zaten. Beden dili dediğimiz şeyi okuyabilmek için beden dili uzmanı olmanıza ya da bilmenize gerek yok ki. Bilinçaltı bunu bilir. Neden bazı insanlarla bir araya geldiğimiz zaman ya ondan hiç elektrik alamadım deriz?
Doğru.
Çünkü bedensel verdiği tepkiler, yaydığı enerji bizimle uyumlu değildir ve geçmişte hayatımıza giren, bizde olumsuz iz bırakmış bir insanla eşleştirir beyin onu. O yüzden de ondan iyi elektrik alamayız.
Ya da bazı insanın enerjisi ve elektriği size çok iyi gelir.
Evet.
Ya da deriz ki ya ben de ne bulamadı da onda buldu. Aslında ben ondan daha güzelim.
Aynen öyle.
Bu biraz pek çok sebebi vardır. İlişkisel anlamda bakıyorsak ilişkiye girme motivasyonunu karşı taraf vermiş olabilir. Normal hayat içerisinde bakıyorsak da beyin boşlukları sevmez. Örnek veriyorum, iş hayatında verdiğim eğitimlerde bunu çok anlatırım. Bir restoran müşteri içeriye girer ve işte Ali'den aldığı servisten her zaman çok memnun kalırken Mehmet'ten aldığı servisten memnun kalmaz. Çünkü geçmişte Ali onun siması geçmişte çok iyi bir anıyla eşleşebilir. Diğeri o kadar iyi bir anıyla eşleşmeyebilir. Bunu istemeden, fark etmeden yaparız biz. Biz bütün kararlarımızı beynin çalışma sistemine göre alırız. Dediğim gibi bunlar bilim. Yapanlar çok güzel sonuç alıyorlar. Bunları öğrensinler istiyorum. Çünkü aslında mutlu ilişki yaşamak bu kadar böyle komplike bir şey değil. Diyorum ya, her insanın ilişkiye girme motivasyonu var. Onu çözdüğünüz anda ve verdiğiniz anda olacak. Şimdi 21 günlük kür veriyoruz ya işte 14 Şubat'a kadar. Kendinizi şöyle düşünün. Bırakın 20 yıllık evliyim, 30 yıllık evliyim, 10 gündür birlikteyim. Farz edin ki o eşiniz, evdeki eş, 20 yıllık eşim. 2 tane de çocuğum var yanımda. Ama o adam benim eşim değil de tavlamak istediğim birisiymiş gibi bakın. Ve deyin ki ya ben evet 2 tane çocuğum var ama ne yapacağım, ne edeceğim? Ben bu adamı tavlayacağım yani. Koydum kafaya. Bu taraftan bakın. Ve onu tavlamak için ne yapardım ben?
Kocamı.
Nasıl davranırdım? Kocamı tavlamak üzerine. Ne yapardım? Nasıl karşılardım? Nasıl öperdim? Nasıl koyardım o çorbayı önüne? Evi nasıl düzenli tutardım? Kendim nasıl görünmek isterdim? Bedensel temizliğim nasıl olurdu? Gün içinde kendimi nasıl hatırlatırdım? Onun zaten bir ilişkiyle bir işi yok ki. Ben kendimi onun hakkına sokmaya çalışıyorum. Ne yapardım? Yani bu programa ait her şeyi unutmuş olsalar, aldıkları notları kaybetmiş olsalar bunu unutmasınlar. Mantık bu. Karşımda birisi var, ben bunu nasıl tavlarım? Gittiğimiz yol bu aslında.
Nasıl hatırlatırım gün içerisinde kocama kendimi?
İşte o zamansal çapalamalar bizim için çok önemlidir. O yüzden diyorum 21 gün boyunca aynı saat diliminde kendinize bir zaman belirleyin. Bu her ilişkide başkadır. Yani herkes sabah günaydın mesajıyla olmaz ya da herkes iyi geceler mesajıyla olmaz. Evlilik içerisindedir. İyi geceler mesajı adam zaten yanımda ama dışarıdaki bir ilişkidir. Yine her zaman olmaz. Çünkü uyku saatleri uymuyorsa eğer kendimi çok uykucu gibi göstermemeliyim. Adam çok geç uyuyordur gibi. O zaman gün içerisinde kendimi hatırlatmalıyım. Partneri çok iyi inceleyeceğim. Hangi saat aralığı benim için doğru? Yani O en yoğun olduğu zamanlarda kafan çok yoğun biliyorum ama yemek yemeyi ihmal etme yazmak. Hem düşündüğünü veririm hem ihtiyacı olan o duygusal ihtiyaçları veririm.
Ama böyle de anne pozisyonuna geçmiyor muyuz?
Çok sorulan bir sorudur bu. Çünkü biz ilişkilerde o anne olma halini istemiyoruz. Çok doğru.
Çünkü hani birçok uzmandan duyuyoruz, kocanıza anne gibi olmayın ki ilişkiniz sağlıklı bir şekilde ilerlesin.
Hı hı. Evet. Evet.
Anne pozisyonuna geçtiğin zaman bu kez sevgili olamıyorsun.
Evet.
O da gidiyor dışarıda gerçekten gönlünü daha hoş edecek, enerjisine enerji katacak, başka maceralara giriyor.
Hı hı. Evet.